Halloween, her şey parodi ha. Sürekli de para beef ha. Esmer teni Arabik, hadi git düş şakamdan El Abib ha. İştah maymun, prenses yok, etraf şarrımut, yaktım bazuka. O G babu, yıkılmaz Atif flow like Lukaku. Kırdım kabuk şimdi dance dance dance, sırtım kamur taşımaktan Türkçe rap. Camlar açık duman siyah Benz'ten, arka sol kapıdan inen ben sen. Çektim çok çile, döndüm eksene, bak yıldızlar parlar. Virgin Radio, E-Class Cabrio, o hayranlar flashlar. U Y Y camlar zindan, U Y Y. Line'lar zigzag ve Henny, tüter duman odamda blueberry. Çektim çok çile, döndüm eksene, bak yıldızlar parlar. Virgin Radio, E-Class Cabrio, o hayranlar flashlar. U Y Y camlar zindan, U Y Y. Line'lar zigzag ve Henny, tüter duman odamda blueberry. Yalanlar ve sazanlar yan yana. Antalya nice hava ama sevgiler sahte, günlük dairelerde madde. Donuk suratlar, bakışlar aynı, düşük vizyon hep aynı dümende.
Acayip bir şey diyeceğim.
Çıkarcı dostlar, yalan sayfalar, kalpler sikilmiş güvenme.
Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz, bir tek bana mı öyle geliyor?
Savaş.
Cesaret almam sanaksan siz bilirsiniz beni benden daha iyi.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Her yerde muamele ve her yer adi. Herkes mücadelede, herkes abi. En yakın dahi bak hepsi kolpa. Orospu makyajı sesi nokta.
Aldım.
Kanım donar olurum Eskimo. Burada düşmanın kralı eski dosta. Kahpesin ortak kalbime sokmam. Üst düzey mental ati sanki Mohikan. Arkadan dönüp dolaplar varken fuck body'msi çıkmaz odamdan. Herkes de maske bolca zorla kazdılar kuyuyu, hepsi solucan. Terk ettim şehri çoktan, yoksa burada kaldıkça katil olacağım. Çektim çok çile, döndüm eksene, bak yıldızlar parlar. Virgin Radio, E-Class Cabrio, o hayranlar flashlar. U Y Y camlar zindan, U Y Y. Line'lar zigzag ve Henny, tüter duman odamda blueberry. Çektim çok çile, döndüm eksene, bak yıldızlar parlar. Virgin Radio, E-Class Cabrio, o hayranlar flashlar. U Y Y camlar zindan, U Y Y.
Ta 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 ta.
Line'lar zigzag ve Henny, tüter duman odamda blueberry. Mahalle kombin, no designer, şeritler bowling, hepsi aynı. Yerinde Flow King, reggae tayfan, alkolle dance like melekli ayran. Zemin kaygan yine flowlar hayvan, gırtlak doldu PayPal, böldü payla.
Gözcüleri gitti.
Fazla şatafattan bak her gün bayram, taramalara seninki hayran. Taradın ati, hey, şimdi peşimde magazin, ha, etraf dolu parazit, hey, sürtük dedi beni sik, istedi Halloween, her şey parodi, ha, sürekli de para değil, ha, esmer teni Arabik, hadi git düş şakamdan El Abib, ha, İştah maymun, prenses yok, etraf şarrımı taktım bazuka.
Yürü git.
O G Babu yıkılmaz Atif Flow like Lukaku. Kırdım kabuk şimdi dance dance dance. Sırtım kamur taşımaktan Türkçe rap. Camlar açık duman siyah Benz'ten. Arka sol kapıdan inen ben sen. Çektim çok çile döndüm eksene bak yıldızlar parlar. Virgin Radio E-Class Cabrio o hayranlar flashlar. U Y G camlar zindan U Y G. Line'lar zigzag ve Henny, tüter duman odamda blueberry. Çektim çok çile döndüm eksene bak yıldızlar parlar. Virgin Radio E-Class Cabrio o hayranlar flashlar. U Y G camlar zindan U Y G. Line'lar zigzag ve Henny, tüter duman odamda blueberry. Yalanlar ve sazanlar yan yana. Antalya nice hava ama sevgiler sahte günlük madde. Donuk suratlar bakışlar aynı düşük vizyon hep aynı dümende. Çıkarcı dostlar yalan sayfalar kalpler sikilmiş güvenme. Cesaret almam sanaksan siz bilirsiniz beni benden daha iyi. Her yerde muamele ve her yer hadi. Herkes mücadelede herkes abi en yakın dahi bak hepsi kolpa. Orospunun mesajı sesi nokta. Kanım donar olurum Eskimo. Burada düşmanın kralı eski dostu. Kahpesin ortak kalbime sokmam. Üst düzey mental ati sanki Mohikan. Arkadan dönen dolaplar varken fuck body'msi çıkmaz odamdan. Herkes de maske bolca zorla kazdılar kuyuyu hepsi solucan. Terk ettim şehri çoktan yoksa burada kaldıkça katil olacağım. Çektim çok çile döndüm eksene bak yıldızlar parlar. Virgin Radio E-Class Cabrio o hayranlar flashlar. U Y G camlar zindan U Y G. Line'lar zigzag ve Henny, tüter duman odamda blueberry. Çektim çok çile döndüm eksene bak yıldızlar parlar. Virgin Radio E-Class Cabrio o hayranlar flashlar. U Y G camlar zindan U Y G. Line'lar zigzag ve Henny, tüter duman odamda blueberry. Blueberry.
On öldürme kaldı.
Mahalle Compton, no designer, şeritler bowling, hepsi aynı. Yerimde Flow King, ben tayfan alkolle dance like Benekli Ayhan. Zemin kaygan yine flowlar hayvan, gırtlak doldu PayPal, böldüm payla. Fazla şatafattan bak her gün bayram, taramalara seninki hayran. Tarafın narati, hey, şimdi peşimde magazin. Ha, etraf dolu parazit, hey, dedi beni sik istedi Halloween, her şey parodi. Ha, sürekli de para beef. Ha, esmer teni Arabik, hadi git düş şakamdan El Abib. Ha, iştah maymun, prenses yok etraf şarrımı taktım bazuka. O G Babu, yıkılmaz Atif Flow like Lukaku. Kırdım kabuk şimdi dance dance dance. Sırtım kamur taşımaktan Türkçe rap. Camlar açık duman siyah Benz'ten. Arka sol kapıdan inen ben sen. Çektim çok çile döndüm eksene bak yıldızlar parlar. Virgin Radio E-Class Cabrio o hayranlar flashlar.
Beş öldürme kaldı.
U Y G camlar zindan U Y G. Line'lar zigzag ve Henny, tüter duman odamda blueberry. Çektim çok çile döndüm eksene bak yıldızlar parlar. Virgin Radio E-Class Cabrio hayranlar flashlar. U Y G camlar zindan U Y Line'lar zigzag ve Henny, tüter duman odamda blueberry. Yalanlar ve sazanlar yan yana. Antalya nice hava ama sevgiler sahte, günlük dairelerde madde. Suratlar, bakışlar aynı, düşük vizyon hep aynı dümende. Çıkarcı dostlar, yalan sayfalar, kalpler sikilmiş, güvenme. Cesaret almam sanaksan, siz bilirsiniz beni benden daha iyi. Her yerde muamele ve her yer adi. Herkes mücadelede, herkes abi. En yakın takip bak hepsi kolpa. Orospunun mesajı sesli notta. Kanım donar olurum Eskimo. Burada düşmanın kralı eski dost. Misin ortak kalbime sokmam.
Bir öldürme kaldı.
Üst düzey mental ati sanki Mohikan. Arkadan dönen dolaplar varken fuck buddy'mse çıkmam odamdan. Herkes de maske bolca, zorla kazdılar kuyuyu, hepsi solucan. Terk ettim şehri çoktan, yoksa burada kaldıkça katil olacağım. Çektim çok çile, döndüm eksene, bak yıldızlar parlar. Virgin Radio, E-Class Cabrio, o hayranlar flashlar. U Y Y camlar zindan U Y Y. Line'lar zigzag ve Henny, tüter duman odamda blueberry. Çektim çok çile, döndüm eksene, bak yıldızlar parlar. Virgin Radio, E-Class Cabrio, o hayranlar flashlar. U Y Y camlar zindan U Y Y. Line'lar zigzag ve Henny, tüter duman odamda blueberry. Blueberry.